Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte FIFA 21'de arkadaşlık ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bunun için Origin'e giriş yaptıktan sonra Origin üzerinden arkadaşınızın ID'sine göre arkadaş eklemeniz gerekmektedir. Sadece Steam'den arkadaş ekli kalmanız hiçbir şey değiştirmeyecektir. Hem Steam'den hem de Origin'den arkadaşlık isteği göndererek istediğiniz kişiyle FIFA 21 oyununda arkadaş olabilir ve arkadaşlık isteğini kabul etmenizin akabininde beraber oyunlar oynayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.